Tvkaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Too much about the game. We saw the final. This was a real final, and yeah, my team believes that we can change the odds in the last minutes, and this was great. I think yeah, we did an amazing season with a happy ending for us, and I am be proud to be part of this team, and yeah, also of this club. That's it. Thank you.
Herkese öncelikle iyi akşamlar. Ses alıyor mu bana? Gördüğünüz gibi kendimi çok yorgun hissediyorum. Aslında maçla alakalı da çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü tam bir final olduğunu muhtemelen siz de görmüşsünüzdür. Tabii çok fazla inandık, takım olarak inandık. Oyuncularım da son dakikaya kadar kazanabileceklerine inandılar. Zaten sezon başından son düdüğe kadar inanılmaz bir sezon geçirdik. Ve sonucunda da mutlusuna vardık. Tabii böyle bir takımın parçası olduğum için ve böyle bir kulübün hocası olduğum için de gurur duyuyorum.
Soru var mı?
Hocam tişörtünüz güzelmiş. Ne yazıyor tişörtünüzde?
Your t-shirt is very nice.
But it's too small.
Biz geldik Avrupa.
Hocama şunu sormak istiyorum. Maç öncesi senaryosunda böyle bir maç bekliyor muydu? Maçın hikayesi nasıl oldu? Biraz bize anlatabilir mi onu?
Coach, were you expecting a game like this before the game?
Not with this final at the end, but I said it before that that will be not an easy game because they had a new coach for. He was the coach for before the game for 16 games, and they only lost 3 games from the 16. And also Kayseri did an amazing job. They also had it from their bank, and we both, I think, yeah, we did our best, and it was not so easy, but yeah, with a good result at the end, and now I'm very happy, and I think I need a little bit more rest.
Tabii bu şekilde bir son beklemiyordum elbette ama daha önce de söylemiştim, bu karşılaşmanın kesinlikle zor geçeceğini biliyordum. Sonuçta yeni bir hocaları var. Bu maçtan öncesine kadar 16 karşılaşmaya çıkmışlardı ve bu 16 karşılaşmadan sadece 3 karşılaşmada mağlup olmuşlardı. Kayseri'de transfer yasağına rağmen gayet başarılı bir sezon geçirdi. Aynı bizim gibi, bizim de bir transfer yasağımız vardı ve biz de çok güzel bir sezon geçirdik. Çok zor oldu ama güzel oldu. Biraz dinlenmeye de ihtiyacım var açıkçası.
Başka soru?
Öncelikle kutluyorum sizi.
First of all, congratulations
Samsun'a ve Samsunspor'a yaptığı hizmetleri asla unutamayacağız.
for everything that you did for Samsun and for
Bu şehir bizim Biz de Gazeteciler Cemiyeti olarak size bu şehrimizin simgesi, Türkiye'mizin simgesi Atatürk'ün adını hediye ediyoruz.
We, Journalists Association, this is the symbol of our city, also the symbol to the Turkey, the founder of the Turkish Republic, and we wish you all the best in Europe and
Kutlarım sizi. Hocam inşallah Avrupa'da da bu başarıyı sürdürür. Teşekkür ederim.
Hocam buradayız.
you will be successful.
Thank you very much.
Hocam.
Hocam, koç.
It's
Fotoğraf.
Yeah, thank you very much.
Türkiye Spor Yazarları Derneği hocam.
I'm also proud to get a prize.
Ben de teşekkür ediyorum. Böyle bir ödüle layık görüldüğüm için de gurur duyuyorum.
But you know me, and I said it many times that it's not. I take this for all the people who work with me, the team, the manager, president, also the workers in our facilities. This is a prize for all. I cannot do everything alone.
Şunu net bir şekilde söylemem gerekiyor. Daha önce de söyledim. Bu başarı sadece benim değil ve ben bu ödülü sadece kendim için almıyorum. Kulüpteki başkanımızdan tutun da malzemecimize kadar herkese, bütün oyuncularım adına bize destek oldukları için de teşekkür ediyorum ve onların adına alıyorum bunu.
And I'm very proud, and this prize is, I said it is for all, and I can say we did it.
Gurur duyuyorum ve dediğim gibi bu ödülü hepsinin adına alıyorum. Bunu hep birlikte başardık.
Türkiye Spor Yazarları Derneği Samsun Şubesi.
The Turkey Sports Journalists Association.
Hem şehrimize hem takımımıza katmış olduğunuz bu anlamlı başarı için Samsun Spor Basını olarak sizlere teşekkür ediyoruz.
For our community, for our city, and for this a very significant prize, we want to thank you.
Bütün takıma teşekkür ediyoruz.
Yeah.
We thank to all the team.
This prize is also for all.
Bu ödülü de hepsi adına alıyorum.
Teşekkür.
Teşekkür, teşekkür.
Evet.
Sol açıktan gelin, tamamdır.
Tvkaya, sağlam bilgi, sağlam haber.